Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacak mıyız? Tabii ki de Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım yanımda var. Yeni tanıştık.
Evet.
Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşıma veriyorum. Beni çekecek. Şimdi arkadaşlar, hemen buradan çıkıyoruz.
O bak bak Piper. O.
Bakın burada bayağı karakter var. Benim hesabımda tek bir tane karakter yok. O da bu. Ama babamın hesabında üç karakter yok.
Yeni açıldı da.
Hı hı. Yeni yeni açıldı daha Drago babamda. Şimdi ben
Bunu seçeceğim.
oyuna giriyorum. Başlayalım. Onu kıracağım tabii. Şimdi
Hadi kancınıza bak. Bak ne güzel oynuyor be. Hadi. Ama abart hadi. Eh, ah helal. Ben öldürdün.
evet. Alırım bebeğim.
Alırsın tabii lan. Draco güzel.
Aa, Chester geldi.
Evet.
Chester'ı ben halledemem.
Sesi zor. Hadi, hadi be. Aa.
Chester'da bak.
Ben oynayayım mı?
Chester yenemem dedim.
Ben oynayayım mı? Oynayabilirim mi?
Bak beş yüz aldım.
Oynayayım mı ben?
Tamam. Bakın şimdi Star Hediyesi alıyoruz.
Hadi. Hadi efsanevi.
Süper Ender çıktı be.
Hadi be.
Şimdi geçelim biz başka bir karaktere. Sonra arkadaşıma vereceğim telefonu.
Evet. Ben Piper'la oynayayım.
Şimdi biz Hükümdar Rico'yla geçelim.
Oynayacağım.
Oyna.
yirmi misin?
Evet.
Oh. Bir de yeni güncelleme gelecek Brawl Stars'a.
Geldi bile hatta.
Evet. Ee,
Ee, Brawl Talk'a geri geçtik ve e,
yeni de Brawl Pass gelecek. yedi tane me yedi tane mega kutu gelecek.
bir tane de yeni karakter gelecek. Evet, az kaldı.
Ben de bunu yeni öğrendim.
<laughs> Arkadaşım hiç mega kutu açmamış da.
Evet, açmadım.
Ya dükkanda var. Sen iki mega kutuyu ve bir mega kutuyu açmadın mı?
Evet, açmadım. Ablam dedi. Bir açma, öbür biriktir dedi. Ben de biriktirdim.
Biriktirilmez.
Gider mi?
Gider, bir günlük hakkın var.
O.
Sen hiçbirini kullanmadın. Bir günde açman gerekiyor.
Ben sonra,
Bir günde unutursan mega kutu açmayacağım diye gitti.
ben sonra babamın telefonundan açtım.
Al sen oyna.
Ne geldi?
Al sen oyna.
Miko.
Şimdi hükümdar Rico ile oynuyor.
Gel şöyle.
Shelly ile karşı karşıya.
Ben yük aldım sen. Ay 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 hayır hayır hayır.
Birinci tur attın gitti artık.
Hayır be hayır be hayır hayır.
Çoktan gitti gitti gitti. Öldün sen. Öldün, gördün mü?
Evet.
Birinci tur hakkın gitti.
Kötü. Ben bunu iyi oynayamıyorum lan. Ben bir Piper'la oynasam.
Oğlum kanka biraz yaklaştır lan. Heh tamam. Şimdi görevlerden birini al bence.
Ama.
Benim fikrim bu. Görevlerde yazıyor. Çık oradan.
He?
Çık buradan. Otomatik olarak görevlerde yazıyor. Bak şimdi şu, oraya gir. Bak görevler üstünlerinde yazıyor. Ben göreve göre ayarladım. Bak orada. Şimdi bunlardan birini seç. Drago da olur. Ama Drago ile iyi oynayamazsın kanka.
Çocuk nerede oynayayım mı? Bakayım karakterlerine.
Kiki.
Bu galiba Ender, Süper Ender.
Evet. Hayır, Süper Ender değil be.
Ne?
Saçmalama.
Desans?
Gizemli gizemli lan bu.
Abart.
Yeminle.
Bu. Bu efsane, bu en güzel.
Bak gizemli. Bak gizemli karakter. Kırmızı var orada. Kırmızı. Bak kırmızı. Bak altta ne yazıyor? Gizemli.
Evet. Hayır ben kostüme diyorum.
He, kostüm gizemli değil tabii lan. Abartma sen de. Kostümlerde ben Süper Ender mi ne bilmem.
Eşeği yap çift yapayım mı?
Çift yap. Ama tek daha iyi olurdu.
Ee, e, ben altınlara, gizemlilere, elmaslarına şov atamam canım. Altına atarım.
<laughs>
Ve sana üç iki yendim. Seni e, şeyde.
Oğlum o şans eseriydi.
Evet arkadaşlar, bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, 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 efsanevi. Efsanevi çıktı, bir de şöhret çıktı lan. Şöhret çıktı bir de. Özel gücüm geldi.
Hı hı.
Şöhret çıktı. Beriyi ben alayım mı? Anana. Tamam.
İkinci tur hakkın gidiyor ha, haberin olsun.
Lan. Lan. Nasıl? Ay.
Hı, konuşmasana. Aha biri gitti tur hakkı gitti.
Gitmedi.
Gitti. Bye bye goodbye teacher. Hadi be, ben de bu kadar uzun süre kalamadım ki, hadi.
Bilendi. Piu piu piu.
Şimdi alacağım seni. Ay şurada. Lan. He.
Ve ben de sıra. Kamerayı değiştiririz.
Evet.
Şimdi.
Lan.
<laughs> Daha doğmamışsın. Daha doğacak ki. Tur hakkın gitmemiş ama neyse artık ben de sen bana verdin.
Beş şeyden çekeyim mi arkadaşlar, böyle güzel mi? Güzel mi? Görebiliyor musunuz?
Birinci tur hakkım gitti. Ama bu sayılmaz ki ya. Sen turdaydın, ölmedin. Bu sayılmaz.
Evet, evet. E, sayılmaz tabii.
Bana doğru biraz getir.
Böyle bir şey yaptım ben.
Dur döndür lan. Ama eline tut. Tamam biraz.
Şöyle yapayım.
Buna böyle ben bir kamera alacağım. Artık telefonun içine mi takılıyor ne gösterecek kendi kendine.
Şöyle yapsana.
Ben nasıl yapayım lan?
Öyle olmuyor. Öyle olmuyor.
Olmuyor.
Şöyle yapsam. Arkadaşlar oluyor mu böyle?
Olmuyor tam.
Evet.
Olmaz hadi.
Bir kamera tutucusu alsın.
Alacağım ben tabii.
Al al. Yani YouTuber'cı ol. Ee, ee,
Öldüm. Arkadaşım şu an beni bekliyor.
Meg. Evet arkadaşlar öldü. Nasıl öldün lan?
Birinci tur hakkım gitti. Hakkım gitti.
Na, na. Hayır. Kaç kupa şey yaptın. Şimdi sen elli, elli e, şey biriktirmen çalışıyorsun değil mi? Neden?
Şimdi gireceğim.
E, şöhret var. Lan şöhret var.
Hı hı.
O zaman yalnızsın. Evet şu anda kırıyor.
Bende de şöhret vardı ki benim hesapta. Bu babamın hesabı. O yüzden yok onda.
Ben nasıl kullanıyorum lan bunu? Evet arkadaşlar iki bin can götürecek kesin. Bu bir kesin bu bir. Bir de böyle bir karakter yok ki. Kim lan? E Max. Güzel ay Miguel. Destanslı karakter.
İkisi birden bana saldırıyor yani. Haksızlık bu.
İkisi birden bir savaş yapıyor lan.
Senin abonene ben ya. Oyun oynuyor. Bırak lan onu. Oo, az kalsın yok ediyordum.
Yemin.
Yemin ederim. Ah be, arkadaşım orada.
Tamam arkadaşın orada.
Yemin etmiyor ha. Oğlum oynamasana ya. beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Geldim kardeşim. Değil mi?
Abi en güzel karakter ne sence? Drop. Ee, arkadaşlar orada güç.
Ah be.
Arkadaşlar şarjımız on.
Öldük.
Biraz çekeceğiz.
yirmi yirmi değil mi?
on dakika oldu. Do.
Olmadı.
on dakika bak. on dakika oldu.
on dakika. Arkadaşlar size birkaç şey göstereceğim. Sonra şey yapacağız. Bırakacağız.
Evet.
Bakın. Yeni bir karakter gelecek. Ama şimdi değil.
Yarınki gün gelecek değil mi? Değil mi?
Bakın hayır, yarın gelmeyecek. Bakın.
Ne?
seksen iki. Bakın. Ah, neyse. Hadi görüşmek üzere olduğu gibi.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay. Ve ve bay bay.
Bye bye. Ama arkadaşımızı yarın sabah göreceğiz.
Bay bay. Evet, yarın sabah göreceğiz.
Yarın sabah sekiz.
Bay bay.
Yarın sabah sekiz buçukta havuza gireceğiz ve bir saat boyunca eğlence. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Ve şimdi bir tane videomuzu çekelim.
Evet.
Bak ben uçacaktım ya geçen. Onu yap. Dur. Şimdi şunları dur. Durun arkadaşlar. Size bir pozla kapatacağız.
Evet arkadaşlar.
Bak arkadaşım. Ben tam uçarken videoyu kapat, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar siz de duyuyorsunuz.
Evet yorumlarda yazın.
üç, iki,
Abi çok güzel video yapmışsınız diye.
bir. Yorumlara iyisin yazın.
Evet. Biz bunu zorla yaptık.
Bir.
Kamera alacağız yeni.
Bak tam havadayken videoyu kapat, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.